Evet canlarım benim, herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan ve misafir hazırlığından merhaba. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Evet, bacınız sabahtır bir hazırlık, tatlı bir telaş içerisinde. Ev halkını doyur, tuvaletleri sil, odalarını toparla, kendi odamı toparla falan derken tuvaletleri sildim. Her şeyim temiz. Şimdi birazdan sadece bir kere bir süpüreceğim. Ondan sonra bir kere de sileceğim. Tozu da aldım komple. Bütün evin tozunu da aldım. Dediğim gibi sadece bir kere şimdi süpürüp bir de yerleri sildik mi ondan sonra temizlik işim kalmıyor. Bir yandan da dedim ki hemen o zaman mutfağa gireyim. Hemen şöyle bunu fırına vereyim. Saat çünkü 2 oldu. Misafirciklerim zannedersem 2 saate kadar, yani en geç saat 4 gibi gelirler diye tahmin ediyorum. Başka ne koyayım? Çok az bir şey. Kişniş de ekleyelim. Tamam. Şimdi birazcık da yoğurt ekleyeceğim. Yanında da şöyle bir şey hazırladım arkadaşlar. Bunu az bir şey böyle suyla fırında haşlar gibi yaptım. Bakın en altında karnabahar. Karnabaharın üstüne brokoli, havuç. Birazcık da şöyle üstte patates. En üstte de çok az bir şey sırf şöyle aroma versin diye bir tane soğanı doğradım. Bunu böyle bir kere bir fırında şöyle hafif böyle bir haşlanma kıvamına gelecek şekilde onu şöyle bir börttürdüm. Ondan sonra şimdi bakın tüm kendi damak zevkinize göre bütün baharatları koyabilirsiniz. Ben köri, özellikle bahsedeyim. Köri, kişniş, tatlı toz biber, tavuk baharatı kullanmadım. Şöyle ellerimi belki 55 kere yıkadım. Zaten akrabalarımız gelecek. Onlar da böyle işte niye eldiven takmadın Özlem diyecek insanlar değiller. Şimdi mutlaka diyenleriniz olacak keşke eldiven taksaydın diye ama biz böyleyiz bacım. Hamur yoğururken yani nasıl eldiven takmıyorsak bunlar da aynı. Hamuru da elle giriyoruz. Elimin lezzetinin geçmesine gerektiğine inananlardayım, öyle söyleyeyim. Ki gelecek olanlar da öyle insanlar. O yüzden akşama biraz kalabalık olacağız inşallah. Şöyle çoluk çocuk. Burada tam 3 kilo kanat var. Çok fazla çocuğumuz olduğu için çocukların da böyle sevip yiyebileceği bir şey mutlaka menü eklemem lazım. Aslında et yapacaktım. 2 kilo et alacaktım. Ama maalesef bilmiyorum dünkü videomu izlediniz mi?
Butikte çalıştığım için en sonki giden müşterilerim de biraz geç gittiydiler. Saat 7'ye geliyordu ve artık kasap bölümünün kapandığı kısma gelmiştim. Hem kapanma kısmı yani saatiydi hem de zaten genel olarak kapanma saatiydi ve etleri kalmamış artık. O yüzden mecbur hani bunun incik kısmını da yaparım diye düşünmüştüm. Çocuklar için ekstra incik alacaktım. Tavuğun incik kısmını. Ama ay ben bunu böyle dizeyim dedim ama yok bacım, dizince olmayacak. Şöyle karışık karışık dursunlar. Şu şekilde ama sıkıştırayım hepsini. Heh. Çocuklara bunun incik kısmını yine böyle büyükler için de et kavuracaktım ama maalesef kalmadı. Buzluğumda da hiç yok, var ama çok az bir şey etim var. Böyle hep az az yemeklik koymuştum. Ondan da şimdi o kadar kişiye et yemeği çıkmayacaktı. O yüzden dedim direkt fırına bunu böyle süreyim. Şimdi bunu fırına vereceğim. Bu bir pişe dursun. Üzerine de kurumasın diye. Ellerimi yıkayayım. Şimdi bu fırındayken bir yandan da ocağa düdük makarna atacağım. O ara biz de sizlerle bir ev süpürme işlemi yapalım. Evleri bir süpürelim, silelim. Elimi üstüme sürmeyeceğim. Öyle canlarım benim. Hadi bakalım bunu fırına verelim. Bunun da sosunu hazırlayalım hemen. 3 tepsi pizza bile yaptım bugün. Bir tane şöyle domatesli biberli. Bir tanesi soğanlı, ton balıklı. Bir tanesi sırf böyle mantarlı. Şimdi bunları böyle bilerek kesmedim. Bu şekilde böyle koydum. Bunu önceden yaptım. Kahvaltı, çocuklara, ev halkına kahvaltı hazırlarken 3 tepsi hazırladım. Çünkü şey diye fırında hani bugün pişecek şey çok. O yüzden ilk önce onu kurban ettim. Sonra bunlarla uğraşmak zor olurdu. En son şu fırını bir kere bir silmem lazım. 200'de yavaş yavaş pişsin. Evet. Şimdi şunun sosunu hazırlayalım. Şimdi bu fırın yemeklerinin böyle kendi baharatları oluyor. Tamam mı? O baharatını şimdi içine koydum. Buna şimdi 500 gram krema ekleyeceğim. Makasım nerede?
Üzerinde pasta resmi olduğuna bakmayın. Yemeklik olarak da kullanılıyor. Ekstradan kendim de baharat atacağım tabii ki. Şimdi yine bir su bardağına yakın süt de ilave ediyorum. Tuz koymayacağım. Onun yerine çeşni, çok az zerdeçal, çok minnak tatlı toz biber, karabiber. Şunu da doldurayım. Çok az bir şey de karabiber, pul biber. Hatta buna bir tık daha süt ekleyebilirim. Çünkü kıvamının kremamsı bir kıvam olsun istiyorum. Yani böyle çeksin istemiyorum. Çünkü krema piştikçe kaybolan bir şey. Ama içine süt ilave ediyorum ki o şey kaybolmasın. Neyse. Sonra bunu böyle her tarafına denk getirelim. En son üzerine de pişmesine yakın. Aa, Allah seni. Neyse hiçbir şey olmaz. Hı. Bu da bu şekilde hazır. Şimdi düdük makarnası yapacağım. Yoğurtlu. Üzerine de kıymalı sos yapacağım. Yalancı mantı gibi. Bu da böyle hazır. Bunun üzerine de ben şimdi hemen peçeteyle şöyle bir kapatayım. Bunlar sonra böyle çökecek piştikçe. Çökünce aşırı güzel böyle kremamsı bir kıvam olacak. Aha Şükran abla yazıyor. Ondan sonra Dur, pizzalarım hazır, makarnayı da yapayım. Özge gelirken sarma getirecek, kısır getirecek. Annem de patatesli börek getirecek. Benim de bir tek salatam kalıyor. Salatamı da şöyle şundan yapacağım. İçine mısır falan eklerim. Öyle hadi bakalım şimdi 2 dakika evi süpürelim. Valla bunu salata mı yapsam, makarna salatası mı yapsam ki diye çok düşündüm ama en son yoğurtluya karar verdim. Çünkü hiç yoğurtlu bir şeyim olmadığı için. Suyumu zaten kaynatmıştım. Ben içerileri süpürürken bu ciciş de burada böyle yavaş yavaş tıngırdasın. Ondan sonra bunun yoğurt sosunu falan yaparız. Masamıza hazırlarız, salatamızı hazırlarız. Aynen. İki çeşit Özge getirecek. Bir çeşit de annem getirecek. Bence bu kadar çeşit de yeterli diye düşünüyorum. Mantım yoktu. Mantım olsaydı buzluktan mantı çıkaracaktım ama buzluğumda mantım kalmadı maalesef. O yüzden yalancı mantı yapıyoruz. Hem de çocukların da hoşuna gidiyor.
Evet, şöyle yoğurtlu kıymalı makarnam hazır. Diğer yemeği de fırına verdim. Tavuk da yine fırında. Şöyle taze fasulye çıkartmıştım. Bir de buzluktan hemen börek çıkarttım. Çünkü annem arkadaşının evine, düğün evine gitmiş. Baktım hiç böyle börekten de bahsetmiyor. Ben de hiç dedim çaktırmayayım. <laughs> Bir dedim kadın dedim börekle uğraşmasın. Sadece işte yoğurtlu pazı yapayım mı gelirken dedi. Gerek yok anne uğraşma. Bir sürü çeşidimiz var dedim ama şimdi buzluktan çıkarttım dedi. Demek ki böreği unuttu o. O yüzden şimdi pizza sadece öyle yeterli olmaz. Şu kadarcık bir şey salça koyayım. Çok da fazla salçalı yapmayacağım bu yemeği. Ondan sonra dedim hemen şöyle kısık ateşte böreği de misafirlerim gelene kadar pişirmiş olurum. Çünkü pizza şimdi pizza pizza yani hani ne bileyim bir börek tarzı da bir şeyim olsun. Kalabalık olacağız. Ben böyleyim işte ya, gözüm doymuyor böyle misafir falan <laughs> çağırınca. Hep böyle gözüme böyle bir şeyler az geliyor. Özge kısır da yapacağım abla dedi. Oh, gerek yok dedim ama dur yapayım ben dedi. Bayağıdır da yemedim, canım çekti dedi. Böyle şeyler de kalabalıkla yeniyor. İyi dedim, hadi sen bilirsin bacım dedim. Böyle bakalım. Şimdi çeşidimiz ne? 1, 2, 3, 4, sarma var 5, kısır var 6, pizza var 7, salatamı yapacağım 8, bir de böreğimiz var 9. 2 tane de pasta çeşidimiz var. Bir sütlü tatlımız var, bir de Özge yaptı. Bence iyi ya. Bir çeşit daha yapaydım iyiymiş ama neyse hadi bu kadar yeter artık. Evet canlarım benim, yemeklerimiz hazır. Bakın şöyle fırında tavuk. Vallahi çocuklar yemek için sabırsızlanıyor. Fırın yemeğimiz böyle. Şöyle göstereyim. Kreması bol istediğim. Taze fasulye. Özge sağ olsun gelirken şöyle zeytinyağlı yaprak sarması yaptı. Yaprakları ben vermiştim benim eski evimden de. Sonra şöyle kısır yapmış. Böyle yoğurtlu kıymalı soslu makarnam. Bunu da yine ben yaptım. Taze fasulyem bu. Börek kızarttım.
Sıcak sıcak börek <laughs> kızarttık. Hemen ben şey yapmaya başladım. Salatamızı da yaptık. Bir de annem de geldi. Nefsi yengem gelirken sağ olsun. Hem ev hediyeleri var. Ev hediyelerini birazdan size akşam göstereceğim. Bir de gelirken hem şöyle kurabiye almış gelirken bir de ne kadar güzel bunları böyle paketlemiş. Allah'ım. Nefsi yengem zaten çocukluğumdan beri bayılırım. Böyle detayları seven bir kadın. En büyüğümüz. Evet. Mercimek ekmeği yapmış. Şimdi içeride de herkes tadına bakmak istedi. O yüzden hemen şöyle bir açayım ben bunu. Bundan da hemen kesip masaya götürelim. Ekmeğin güzelliği şaka mı? Hemen bir dilimleyelim.
Evde evde.
Bakın Nefsi yengemin yaptığı en sağlıklısının ekmek. Evet, şimdi bir demlik çayımız içildi. İkinci demlik çaya geçiş yaptık arkadaşlar. Çünkü çaydanlığım küçük maalesef. Onu hemen onları döküversene. Özge'nin yaptığı pasta.
Çok güzel duruyor. İnşallah tadını yiyecek.
Şimdi anca pasta faslına geçiyoruz. Pasta çerez faslına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Çerez faslına geçiyoruz. Annem şöyle tatlı getirdi. Bir de kurabiye getirdi. Düğün evinden geldi. Hemen şöyle çerezlerimizi koyalım. Az şöyle mideler bir yatışsın dedik. Hemen bir şey istemediler, getirmediler. O yüzden. Ay Özge, bu televizyonu yatak odasına koydu ya, bayıldım. Dedim ben bunu yatak odasına götürmem.
Güzel mi oldu? Ay kapattım ben bunu. Nasıl oluyor çok?
Ben bunu dedim yatak odasına götürmem. Dur dedi, ben sana dedi hemen dedi bakayım eBay'den dedi. Ya da internetten bakayım dedi, Amazon'dan falan.
Neye bakacak anlamadım. Televizyon mu?
Yatak odasına televizyon.
Yukarıdakini alın dedi annem ya.
Onlarınki şey değil ama.
Yok, yukarıdaki onlarınkisi IPTV'li. Şeyle ha, çünkü ben kullandım ya onu orada.
ITV'li mi? Ha, o zaman alayım bari.
O IPTV'li, internetli o.
Ama küçük.
Küçük tabii. Onu da siz verdiydiniz ya bana o zaman.
Doğrudur.
Ha, IPTV oluyor onda.
Buna da bak ablam ne aldı.
Makadami. Makadamimizle bizim bir anımız var da anlatmayalım şimdi.
Kıydım paraya. Hiç anlatmayalım.
Geçen de Makadami'de bir şey aldım.
Al.
Nene diyor ki, ben var ya çenem çok ağrıyor.
Şöyle şey yapayım da az az kurur da öyle.
Bir şey konu edemiyorum.
Bunu böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi çocuklara şeker koyacağım. Nefsi yengem gelirken sağ olsun. Ben zaten dün akşam yorgunluktan uyuyakalmışım. Dün butikte o kadar çok yoruldum ki.
Bak kalbin temizmiş. Kurabiye sürdüm.
Kurabiye yetişim, malzememi, her şeyimi aldım ama yetiştiremedim. Hem dedim Sercan'a falan da vereyim. Artık hafta içi size yaparım. Sercan da çok seviyor benim kurabiyemi. Ama Nefsi yengem sağ olsun, Allah razı olsun, taze taze getirmiş.
Hı.
Kurabiye derdinden kurtuldum. <laughs> İki çeşit pastamız da var. Şimdi birazdan kadın acılarını okuyacağım ben.
Hı.
Şöyle bir Kur'an faslı yapalım. Evimizde bir Kur'an okunsun. Hazır onca insan toplanmışız. Boş muhabbet yapmaya gerek yok.
Ver bana gene bıçağı.
Arada Allah kelamı da yapalım.
Aynen.
Şunu hemen kendime ayırıyorum.
Hmm.
Tuzlu kurabiye.
Kandil simidi.
Çok güzel görünüyor.
Dur göremiyorum.
Kesesine bereket.
Hmm.
F. Ah şöyle hemen kurabiyelerimizden koyalım.
Oo, fomizaneli ha.
Kurabiyeler şahane.
Pastaları o tabaklara mı?
Ama şey yapacağız hep küçük küçük kes, sakın büyük büyük kesme.
Hı hı.
Çünkü iki çeşit var. Kimseye gece gece mide fesadı geçirtmeyelim. Sonra istenirse tekrar yine keseriz.
Aynen.
Evet, böyle yaptım. Şunlardan da daha koyayım aşağıya. Dur bak, bir tane de şöyle bir şey var. Dur, dur ayarlayamadım bir elimde kamera varken. Ha, şunun da aküsü bitti.
Evet, biraz kalın olmuş olsun.
Olsun olsun.
Tadı önemli.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şöyle çerezlerimizi hazırladık. Pastalarımız, tatlılarımız, kurabiyelerimiz. Şimdi tatlı faslını size göstereceğim. Çerezlerimiz böyle arkadaşlar. Ve evet, pastalarımız da hazır. Diğer kakaolusundan da var. Şimdi bunları herkes bir yesin. İsteyen olursa bunu bir de kakaolu versiyonu yapmıştım.
Çay mı? Oradan şundan koyalım bir.
Ondan koyarız. Şimdi bir de onu koyarsam baktım çok olacak. Dedik önce sadece bunları koyalım.
Tamam. Altını şimdi buradan koyacağız.
Böyle bakalım. Hadi bize <laughs> afiyet olsun. Benim pasta, <laughs> şu da benimkisi. Şu da benim ablaları.
Biraz daha koyabilirsin.
Bacımın ellerine sağlık. O bacımdan, bu benden. Süs sunumda Özge'den. Böyle bir şeyler yaptık bakalım ortaya. Evet, şimdi üçüncü demliğimizi demledik. Bardakları artık full bardaklar şeyde, makinede. Dedim hemen yıkayayım. En son Gülşen abla da geldi demin. Vallahi gır gır, şamata, sohbet, muhabbet havada uçuşuyor bacım. Sohbet, muhabbet havada uçuşuyor. Çok güzel, çok keyifli, çok eğlenceli geçiyor. Aa, şurada. Özge sağ olsun Şükran ablayla tüm bulaşıkları halletti. Mutfakta hiç uğraşmadım ben. Çok bir şey değil. Zaten hiçbir şey kalmadı. Sadece biraz pizza kaldı. Tüm yemeklerimiz hamdolsun yendi. Allah'a şükür hiçbir şeyimiz ziyan olmadı. Pastalarımız da çok lezzetli.
Biraz kısır kaldı galiba. Onu da annemlere vereceğim akşama birazdan. Bardağı nasıl güzel temizliyor kızlar.
Çekiyor muydu tatlım?
Ha yok, şimdi açtım daha. Vallahi Şükran Mükran hepsini yeni bardak yaptım.
Tamam, iyi yaptın.
Şöyle bardak olur mu sana? Ben dedim sana şundan verecektim.
Yo.
Özgür çok kaba dedi.
Aha. Yo, iyi o, iyi o. Ben yıkadım sadece bardağını. Demli olmasın şey yap.
Özgü yine her zamanki gibi hediyeler açtı.
Evet,
Geçen sefer de kendilerinkini
Merak ediyor musun sen? Evet ediyorum, merak ediyorum.
etmez mi?
Aç ver dedi.
Ömer Halis gibi 50 kere geldi, anne ne zaman açacaksın diye. Bu yanlış hatırlamıyorsam herhalde Nevsengem getirdi bunu. Nevsengem'in elinden almış olabilirim.
Yani kimin olduğunu bilin de.
Var. Özge yapıversin sana. İnternetin niye olmasın?
En sonki misafirlerimi de uğurladım. Şimdi artık evleri toparlama vakti. Ben de bugün böyle yeni gelin gibi altınları <laughs> taktım. Bulaşık makinesini boşaltıyorum. Akşam bir tur atmıştık. Şimdi içerileri komple ben toparladım. Tozunu aldım. Masaları sildim. Katlı içerileri komple süpürdü. Şimdi buraya gelmiş peşimden. Zilli. Burası komple tamam. O şimdilik orada dursun. Sonra ben onu Gülşen'in odasına koyacağım. Bulaşık makinesinden çıkanları yerleştiriyorum. Onlar da hediyelerim. Onları da birazdan oradan kaldıracağım. Böyle burayı hallettim. Televizyonu yatak odasına koyduk bugün Turgut için. Orada da yerini çok beğendim. Dedim orada kalsın. Buraya zaten yenisini alacağız. Yenisini yani daha büyük alacağız. Dedim orada kalsın. Acayip hoşuma gitti. Size yarın gösteririm orada nasıl durduğunu. Şunu iş yerinden getirdim. Ama bunun altına sehpa alacağım. Daha şöyle yüksek dursun diye. Aynen. Yemek masamı, mermerimi de kargo şirketine vermişler. Bakalım ne zaman gelecek. Allah bilir. Bu işte böyle buraları süpürüyor. Çocuklar yattı. Şöyle bir süpürsün. Ben de en son silerim. Ve saat 12:20 var. Benim işim çok şükür bitti. Allah tüm dolapların dışına varasıya komple sildim. Her tarafı sildim. Evler de güzel süpürüldü. Silecektim ama vazgeçtim. Çünkü artık benden paydos. <laughs> Benden bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın yine burada sizlerle buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.